Evin mutfağı o kadar büyüdü ki zamanla mutfağı dışarıya taşımak zorunda kaldık. Burası bizim evin mutfağı. Arayışımız hep katkısız ürünlerdi. İçine hiçbir şey konulmadan yenilemez mi bu diye hep bunu aradık. En son glutensiz dediğiniz kara buğday ununda üç tane firmayla çalıştık. Hepsiyle mutfağa girdiğimizde içinde yani ya mısır unu ya pirinç unu bir şekilde müdahil olunmuş una. Yani kara buğday tanesi budur, öğütür, poşetleriz diyememiş kimse. Biz bunu yapmak için taneden yola çıktık, kara buğdayda özellikle. Kara buğday tanesini aldık ve öğüttük. Baktık ki bizim satın aldığımız unların hiçbirine benzemiyor. Şu anda kara buğday tanesi hariç yabancı hiçbir ürün bırakmadım ben. Tamamı Türkiye topraklarında yetişiyor. Dolayısıyla yerli tohum bizim birinci önceliğimiz. Yerli tohumda genetiği değişmemiş tohumlar ikinci önceliğimiz. Yaklaşık olarak yedi sekiz tane buğday türünü ayrıntılı inceledik. Bunu Türkiye arazisinin neresindeyse oraya gittik. Çiftçilerle konuştuk. Tohumlarını inceledik. Bizim elde ettiğimiz üç tane genetiği bozulmadığı genel kabul görmüş. Yurt dışında da aynı. İki tane de genetiği bozulduğuna ait kanıt yok. Yani yüz elli iki yüz yıldır dededen toruna miras tohum gelmiş. Kavılca buğdayı Kars civarında yetişiyor. Dinkel Konya'da yetişiyor. Bir de Almanya'da yoğun kullanılır. Dinkel ismi oradan geliyor. Siyez Kastamonu'ya ait bir buğday türü. Kırık, kırık değil, kırık ve Kırmızı Anadolu buğdayı. Kırmızı Anadolu buğdayı Anadolu'nun birçok yerinde yetişir. Hani biz anneannemin yaptığı ekmekler diye bazen nostalji yaparız. O Kırmızı Anadolu buğdayı işte bizim alışık olduğumuz. Biz paylaşım diyoruz. Çünkü e, öyle güzel şeyler ki hani satışta hani satıyorum seni. O psikolojiye girmek istemiyorum ben. Emin olun. Bizim bizim ekşi mayamız var. Adı Safinaz. Emin olun her ekşi maya verdiğimde sanki gelin ediyormuşum gibi geliyor. Yani bunu yaşamanız lazım. Biliyorsunuz ekşi mayalar yaşayan unsurlar. yetmiş seksen yüz yaşında ekşi mayalar var. Bizimki nazlı olduğu için Safinaz dedik biz yani. Bizim ana işimiz ekmek ve un. Tabii ekmekte tabii Anadolu'yu toplayarak, dolaşarak topluyoruz, denetliyoruz. E, tüm un çeşitlerini aşağı yukarı glutensiz ve glutensiz, glutenli derken genetiği bozulmamış glutenli ve genetiği bozulmamış glutensiz. Onların hepsi var zaten. Un bizim ana arterimiz.
E, hareket noktamız. E, dolayısıyla ekmek, e, onu tabii şu anda kendimize ait bir üretim yeri olmadığı için ürettiriyoruz. Unlarını verip ekmeklerini alıyoruz. Formülü de biz veriyoruz.